<laughs> Neyse, eğlenecek bir şey bulduk bu arabadan. Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört modifiye bölümünde de sizlerleyim ve bu sefer old school yapacağız. Yani bu sefer yalnız başıma eski günlerdeki gibi arabayı modifiye edip çıkacağız yollara. Bu sefer değişiklik olsun dedim. Altımızda iki bin on sekiz model Mini Cooper, John Cooper Works Countryman All four var. Yani bu canavar dört çeker arkadaşlar ve bu rengini, bu orijinal fabrika çıkışı rengini tuttum. Sadece camları filmleyip jantları yaptım. Jantları büyütmedim. Jantlar, bu jantları hiçbir araçta kullanmadık yanlış hatırlamıyorsam. Belki bir araçta kullanmışızdır. Bu aracın renklerine çok yakıştırdığım için bu jantları koydum aga. Hadi daha zaman kaybetmeden başlayalım. Şu canavarı bir modifiye edelim, sonra düşelim yollara. Abi jantlar uyumlu oldu ya. Jantlar uyumlu oldu. Ee, motorunu tabii ki de değiştirmiyorum abi. Artık yeter yani. Ee, her seferinde aynı şeyi söyleyip takmıyoruz ama belki de bir iki araca taktık bu zamana kadar bir altı turbo rally motorunu. Bunu takmıyoruz. Orijinal makineyi yapacağız. Hemen gidelim. Jantları büyüteceğiz dediğim gibi. Sadece taktım. Büyüklüğünü ayarlamadım. Arabayı kulakçıklardan kullanacağız. Ee, orijinalinde olduğu gibi. Hadi baba. Hadi canım. Yol tutuşu ya bir zahmet iyi olsun. Çünkü çok çılgın güçlere çıkmayacak. Bakıyoruz üç yüz altmış sekiz kilowatt. Hemen hemen dört yüz kontrol etmiştim. dört yüz doksan üç beygir. Ya beş yüz beygir diyebiliriz. beş yüz beygir altı yüz altmış Newton metre. E, ağırlığı var. Gerçi şimdi hafifleteceğiz biz onu. Ama e, yani yolu da iyi tutsun bir zahmet ya. Yere de yaklaştırırız bunu. Jantları görüyorsunuz. Arabanın diğer normal üzerindeki e, yeşil ve kırmızı renginin o kırmızı tona çok yakın abi. O yüzden de bunu seçtim. Hiçbir oynama yapmaya gerek kalmadı. Aga zaten e, Countryman oldu sana normal mini. Düştü bayağı. Baksana daha da düşürünce daha düşürürüz biz buna. Doğru yaptık değil mi? Yanlışlıkla gidip sonra rally'yi takmayalım. Ağırlaştırmıyorum. Yani kafes takmıyorum biliyorsunuz. Şimdi ooo dört yüz yedi kilo bin iki yüz on üç kiloya indi. Güzel. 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 Normal miniler gibi bir go-kart tarzı bir sürüşü olmayacak muhtemelen ama olsun abi. Buradan da hafifliyoruz. Evet, bin iki yüz kilonun altına düştü. Şimdi gerçi lastikleri büyüteceğiz. E, jantı da muhtemelen bir tık büyüğünü takarız abi.
iki yüz kırk beş iyidir. Şu an ağırlaşıyor zaten ufak ufak bak. bin iki yüz kiloyu gördük. Ve bence ne olursa olsun, şimdi jantı taktık bir dakika. Abi bir artık büyütelim biz bunu ya. on dokuz inç varmış zaten üzerinde. yirmi inç bence çok tatlı oldu. Güzel. Güzel bir şey oldu. Şimdi abicim şuraya bir bakalım. Yani kırmızısı da uyumlu aslında. Ben bunu yapacağım ya. Yani kırmızı renk de araçta olduğu için sırıtmıyor abi orada. Yani bunu yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu görüntüyü çok bozuyor. Yok abi, onu yapmayacağım. Öbür taraf kalsın ama. Evet, hiç sırıtmadı arkadaşlar o tampon altı. Lip şeklinde olan zımbırtı. Böyle iyi. Düzeni kuralım. bin altı yüz kırk yedi kilodan bin iki yüz beş, yani neredeyse dört yüz elli kilo hafifledi abi. iki yüz otuz beygir civarlarından da çıktık beş yüz beygire. Güzel bir alet olacak. Yalnız hemen yola çıkmadan unutmadan şu arabayı daha indirebileceğimiz kadar indirelim. İyice hırçın bir görüntü olsun. Evet abi, düşür. Neredeyse üç santim daha düşürdük arabayı. Ben hazırım. Siz de hazırsanız teste başlayalım. Evet aga. Şu canavara bir bakalım. Aa, bence çok tatlı oldu. Bu petrol yeşili gibi olan yeşil renk arkadaşlar, e, bilmiyorsanız genelde İngiliz araçlarında çok tercih edilir. İngiliz yarış yeşili olarak geçiyor zaten. E, farklı bir renk, yani kırmızıyla kombinasyonu da bu araçta çok güzel olmuş. Bir arabaya da yere basınca çok tatlı bir görüntü oldu abi. Hadi artık ufak ufak bir yola çıkalım. Aslanım ya. Yaklaşık bundan beş altı sene önce arkadaşlar çok niyetlenmiştim. Tabii ki de John Cooper Works versiyonuna değil, normal Mini Cooper S Countryman All four versiyonuna temiz bir ikinci el almak üzereydim. Sonra son dakikada vazgeçmiştim. Almamıştım ama çok aklımdaki arabalardan biriydi. Yani hem yüksek hem sportif bir ruhu var falan. dört çeker. dört çeker severim zaten biliyorsunuz. Bakalım beş yüz beygir güçle bu canavarın yol tutuşu ne raddede. Oyunda da yaz sezonu var. Zaten hepimizin en çok sevdiği sezon abi. Kış sezonunda biliyorsunuz içimiz biraz bayılıyor ama yaz sezonunda da tam tersi abi. Sürekli gazlamak, sürekli yanlamak, araba modifiye etmek, denemek istiyoruz. Doğal olarak. E, gerçekte de böyle zaten. Hava biraz kasvetli ama yeni aydınlanmak üzere, o yüzden arkadaşlar.
Hadi bakalım. Çok güzel çatırdatıyor egzozdan ya. Sesi hiç fena değil abi arabanın. Güzel yırtıcı bir sesi olmuş. Yani bu araba zaten biliyorsunuz belli bir yıl sonra arkadaşlar Cooper S'ler, S versiyonları, turbolu versiyonlar, güçlü olanları yani bir altıdan iki bin C C'ye çıkarttılar. Bu araç da iki bin C C. Ama tabii biz yaptığımız modifikasyonlarla aracı iki bin üç yüz C C'ye, ulan iki bin üç yüz C C'ye kadar çıkarttık. Ben bir üç yüzü beklerdim ama rahat vurur diye. Ama e, gerçi beş yüz beygir ve bin iki yüz, evet bin iki yüz kilo. Bakalım benim testimden yok. Benim testimden geçemedi. beş yüz beygir çılgınlar gibi aracın gücünü yükseltmedik abi. Ama e, çılgınlar gibi yükseltmememize ve arabayı bayağı basmamıza rağmen ben biraz daha iyi yol tutuş beklerdim. Ki orada gazdan da çektim yani ayağımı. Tabii ki de direksiyonla, tabii ki de dokuz yüz derece oynuyoruz abi. Her zamanki gibi değişen bir şey yok. Ama egzoz çok güzel çatırıp pat, çatara patara yapmıyor mu ya vites değiştirirken? Muhtemelen dönüşte bir üç yüz görürüz. Ee, dönüşte otoban biliyorsunuz arkadaşlar biraz daha e, aşağı doğru eğimli. O yüzden daha yüksek süratlere çıkılabiliyor. Güzel. Sesi hoşuma gitti abi. Sesi gerçekten hoşuma gitti. Hadi bakalım. Eyvallah da çok da trollemesen ya. Yani normalde bu tarz araçların sesleri e, çok hoşuma gitmez Forza'da ama bu aracın sesi gerçekten tatlı. Hani diyeceksiniz ki abi işte birkaç araba örnek göstereceksiniz. Bunda da aynı diyeceksiniz ama belki de abi bu arabanın tipine göre yakışmış. Yok abi bu yol tutuş gerçekten e, yani çok hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar ya. Yani her zaman bunu tekrar ede de söylüyorum. Tabii ki de bir oyundayız. Ben ve ben oyun üzerinden yorum yapıyorum. Gerçekte çok iyi yol tutan bir araba olduğunu biliyorum. Özellikle bu kadar basılıp e, ekstra e, yürüyen aksamına da modifiye yapıldıktan sonra ama burada olmadı be aga. Olmadı ya. Lan üç yüz. Hadi be oğlum.
Vallahi üç yüzde göremedik. Şimdi fren yapmamız lazım, yoksa paket oluruz. Baksana abi, bayağı durmak istiyor araba. Yani bayağı durmamız gerekiyor, yavaşlamamız gerekiyor. üç yüzü görür mü? Tabii ki de görür. Yani top speed olarak direkt üç yüz diyebiliriz hatta bu araç için. Ama abi biraz daha iyi yol tutabilirdim. Bir de beş yüz beygirde tuttuk yani. Hani e, rally makinesini takıp bir altı turbo rally motorunu takıp o hemen hemen yedi yüz beygirlere kadar çıkıyor arkadaşlar. altı yüz seksen beş beygir falan. Yani oralara patlar mıyız? Şuradan da geçelim. Buradan da geçelim. Neyse. Abi baksana şuna ya. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Ama tipi hiçbir şey diyemeyiz abi. Bence bu jantlar da buna oldu. Belki de bu jantları daha uzunca bir süre başka bir arabada kullanmayacağız. Çok güzel çatırdatmıyorum ama ya. Her bölümde tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar artık. Ee, kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ama ekstradan bir de Instagram hesabıma da bekliyorum. Ee, orada da çünkü burada YouTube'da görmediğiniz veya canlı yayınlarımda görmediğiniz içeriklerden e, güzel eğlenceli küçük klipler paylaşıyorum. Aynı zamanda da eski araçlarımı çok merak ediyorsunuz. Eski araçlarımdan fotoğraflar paylaşıyorum elimde kalanlardan. O yüzden Instagram'dan da takip ederseniz memnun olurum. Yani normal Mini Cooper S e, biliyorsunuz gerçekte de arkadaşlar Go-Kart ismiyle ünlenmiştir. Hem arabanın yere yakınlığı, yani arabanın içine oturduğunda bir de arabayı ekstradan yere bastıysan sanki yerde oturuyormuş, bir go-kart kullanıyormuş gibi olması. Yol tutuş da aynı şekilde çünkü. Birlikte aldığı bir lakap go-kart aracı ismini. Küçük, yere çok yakın ve yol tutuşu çok iyi olduğu için. Ama all four dört çeker olmasına rağmen ve yere yakınlaştırmamıza rağmen en azından oyunda yol tutuş yok aga. Ne go-kartı, yanına bile yaklaşamaz. Yani go-kart'ın go'su bile yok. Yani go var, gidiyor <laughs> araba da. Yani kartı yok. Onu söyleyeyim. Cart curt bu. Bu kadar da beklemiyordum ya. Hem lastikleri yarış tipi yaptık hem de arabayı yaptıktan sonra hani üç santim daha bastık yere. Araba bayağı da yere basıldı yani.
You have arrived at your destination.
Ama rengi çok iyi ya. Ya her halükarda ne olursa olsun. Ee, kim istemez abi bunu gerçekten? Lütfen arkadaşlar şimdi. beş yüz beygir John Cooper Works Mini Countryman All four. Yapma bunu. Tabii ki de zaten burada yaptığımız araçların hepsini isteriz, ayrı konu da. Ne olursa olsun yani. En azından o hayalimizi gerçekleştirmiş oluyoruz değil mi? Çok kolay bir şekilde de araba kendini bırakıyor. Çok güzel çatırdatıyor ama ya. Yapma be oğlum, bu kadar da değil ya. Hevesimi kursam da bıraktın yani. Gerçekten bıraktın abi. Abi drift aracı değil ki bu be. Biraz ince ayar yapsak biraz daha iyi anlatırız bunu. Bir de kafa atmasan öbür tarafa.
You have arrived at your destination.
Bildiğin mini modifiye edeceğiz dedik. Dört çeker dedik. Güzel yol tutar dedik. Bildiğin drift yapıyoruz. Neredeyse yani buna daha çok yanlamak diyelim biz. Burayı bekliyorum. Burayı bekliyorum. Geç kaldık biraz. Yapma oğlum. Kurtardık. Öbür tarafa kafa atmasa dediğim gibi biraz daha ince ayar yapsak güzel anlatırız bunu.
<laughs> Neyse, eğlenecek bir şey bulduk bu arabadan.
You have arrived at your destination.
Oo, çok erken girdik, çok erken girdik. Eğlenecek bir yönünü bulduk evet abi. Onun dışında pek eğlendirmedi beni. Oha oha oha, kucakladık makineyi. Burada da bayıldı. İşte ekstra bir ayar yapmadığımız için bu kadarı normal aga.
You have arrived at your destination.
Ağaçların arasında yeşil yeşil güzel bir görüntü. Kontrast oluşturalım. Evet aga. Mal bu. Abi hiç şüphesiz tipi gerçekten güzel oldu arkadaşlar ama dediğim gibi e, beklentilerime ve hayallerime maalesef oyunda e, tercüman olamadı, karşılık veremedi. Bunu net bir şekilde söyleyeyim <laughs> ama tatlı tatlı drift bile yapılır bu arabaya. Kim bilir, belki de arkadan itişliğe çevirmek lazım. Bu tarzda da kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.